İkinci el araç piyasası nereye gidiyor? İkinci elde fiyatlar düşer mi? İkinci elde alıcı ve satıcı durumdan memnun mu? Piyasalardaki sıfır araçların stoklarındaki azalma sonrası ikinci eldeki fiyat artışı devam etti. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs ekonomideki daralma ve küçülme politikaları sonucu, yetkililer ikinci eldeki fiyatların bir süre daha yüksek kalacağını düşünüyor. ÖTV zammı ile vatandaşlar tekrar ikinci el araçlara yöneldi. Koronavirüsün etkisi ile vatandaşlar kendi araçları ile seyahat etmek istemesi ile en çok merak edilenlerden biri ikinci el araba fiyatları ne zaman düşecek? Birçok yetkili ise iki el araç fiyatlarının düşmesi için sıfır araç üretiminin artmasını beklemekte. Koronavirüs ikinci dalga endişesi ve alınacak tedbirler araç üretimini de etkileyebilir. Birçok yetkili ise 2020 yıl sonuna kadar artışın devam etmesini beklemekte. Araç fiyatlarına gelen ÖTV zammı ile ilgili Platin Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Saral, ÖTV zammı ile ikinci el araç fiyatları içinde piyasada bir artışın olduğunu belirten Dalya, ÖTV artışının sıfır araçlara yanı sıra ikinci el araçlara da yansıdığını belirtti. Oluşan bu piyasa ile birlikte vatandaşlar satılan bir aracın zam nedeniyle yerine konulamadığından yakınmakta, galericiler ve alıcılar araç fiyatlarında yaşanan dalgalanma sonrasında kara kara düşünüyor. ÖTV zammı ile bir gecede birçok araç fiyatlarında yüksek miktarda fiyat artışları yaşandı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.